Hepimizin çok iyi bildiği, hatta ezbere bildiği bir hikaye var, değil mi? Hazreti İbrahim ve ateşe atılması. Çocukluğumuzdan beri dinlediğimiz imanın ateşe nasıl galip geldiğini anlatan o meşhur kıssa. Peki ya bu hikaye bize anlatılandan çok daha fazlasıysa? Yani yüzeydeki o mucizenin altında çok daha derin, çok daha evrensel bir mesaj yatıyorsa? İşte her şey tam da bu ayetle başlıyor. Hikayenin kilit noktası burası. Düşünsenize, ateşe doğrudan bir emir veriliyor. Yakma. Bu kelimenin tam anlamıyla doğa kanunlarına meydan okuyan bir mucize. Ama acaba hepsi bu kadar mı? Yoksa bu emirde başka bir anlam da gizli olabilir mi? İşte bu analiz boyunca kafa yoracağımız soru da tam olarak bu. Bu olaya sadece fiziksel, harfi harfine bir mucize olarak mı bakmalıyız? Yoksa içinde her çağa, her birimize seslenen sembolik bir anlam mı aramalıyız? Gelin bu ikinci yola bir girelim, bakalım bizi nereye çıkaracak. Evet, şimdi bu meşhur olayın biraz derinine iniyoruz. Yüzeydeki mucizenin ötesine geçip o sembolik anlamı keşfetmeye başlıyoruz. Bakın, hikayeye iki farklı pencereden bakabiliriz. Soldaki, alıştığımız pencere. Ateş, Allah'ın emriyle yakma özelliğini kaybediyor, olay bu. Buna fiziksel okuma diyoruz. Ama sağdaki pencere bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki, ateşin yakmaması aslında baskıcı bir sistemin uyguladığı şiddetin hedefine ulaşamaması, sonuçsuz kalması demek. Peki, bu mecazi okumayı yapabilmek için önce şifreleri çözmemiz lazım. Nedir bu şifreler? Hikayenin iki ana karakteri Ateş ve İbrahim. Bunlar aslında neyi temsil ediyor? Gelin bakalım. Şimdi ateş deyince aklınıza sadece odun, alev gelmesin. Hayır, burada ateş dediğimiz şey aslında o zulmeden düzenin ta kendisi. O farklı sesleri susturmaya çalışan baskı mekanizması. O kolektif öfke, o linç kültürü. Yani İbrahim'i ateşe atın çığlığı aslında bu sorgulayan düşünceyi yok edin, bu aykırı sesi susturun emridir. Peki ya İbrahim kimi temsil ediyor? O da sadece tarihi bir kişilik değil, o hepimizin içindeki o ses. Hani bir dakika, burada bir yanlışlık var diyen, sorgulayan vicdan var ya, işte o. Etrafındaki herkes aynı yanlışa inanırken tek başına kalsa bile doğruyu haykıran birey. Haliyle o ateş sadece bir kişiye değil, onun temsil ettiği bütün değerlere, yani hakikate ve vicdana karşı yakılıyor. İşte bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Bakın, ateş, zulmü, adaletsiz sistemi temsil ediyor. Peki ateşin yakmaması? Bu da zalimin planının suya düşmesi demek. Ayetteki o serinlik kelimesi ne kadar manidar değil mi? Yani bir saldırı var ama özüne dokunamıyor, gerçek bir zarar veremiyor demek istiyor. Selametse işte o hakikatin ve vicdanın eninde sonunda ilahi bir koruma altında olduğunun müjdesi.
Tamam, buraya kadar bu mecazi okuma çok mantıklı gelebilir ama dürüst olalım, biliyorum aklınıza hemen o çok zor soru geliyor, değil mi? İyi de, madem İbrahim böyle mucizevi bir şekilde korundu, o zaman tarihteki onca iyi insan, onca masum neden acı çekti ve öldürüldü? Bu gerçekten de çok haklı ve önemli bir soru. Evet, soru tam olarak şu. Neden bazılarına ilahi bir yardım eli uzanıyor da tarihteki sayısız şehit, mazlum ve masum insan aynı şekilde kurtarılmıyor? Bu durum ilahi adalette bir tutarsızlık olduğu anlamına mı geliyor? İşte şimdi kaynak metnin bu çetrefilli soruya nasıl bir pencere açtığına bakacağız. Aslında cevap bakış açımızı biraz genişletmekte yatıyor. Şöyle düşünelim, Allah'ın adaleti farklı şekillerde tecelli edebilir. Bazen Hazreti İbrahim örneğinde olduğu gibi bu dünyada anında müdahale eder. Bazen de adaletin tam olarak yerini bulmasını öteki dünyaya, yani ahirete bırakır. Yani birinin kurtulup diğerinin şehit olması bir adaletsizlik değil. Sadece her durumun bizim aklımızın belki de tam ermeyeceği daha büyük bir ilahi plana, bir hikmete tabi olması demek. Peki bu sembolik dil, bu mecazi anlatım sadece bu kıssaya mı özgü? Aslında hayır. Kur'an'ın başka yerlerine baktığımızda da bu fikri destekleyen benzer yankılar duyuyoruz. Hadi onlara da bir göz atalım. Mesela Buruç suresi. Orada da ateşe atılan inanan insanlar var. Ama bu sefer bir mucize olmuyor. O inananlar o ateşte yanarak şehit ediliyorlar. Yani görünürde fiziksel bir kurtuluş yok. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın, ateş yine aynı sembol, zulüm, vahşet. Ama ayetlerde kritik bir ifade var. Allah'ın bu olaya şahit olması. Bu ne demek? Adalet yok demek değil. Adalet ertelendi ama asla unutulmadı demek. Hesabı bu dünyada değil, ahirette görülecek. İşte bu, adaletin bu dünyadan ibaret olmadığı fikrini perçinleyen bir örnek. Ve bir de şu ayete bakalım. Gerçekten de insanı durup düşündüren bir ayet. Diyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Ve ekliyor, hayır onlar diridirler fakat siz bunu anlayamazsınız. Bu ifade bizim bildiğimiz bütün fiziksel gerçekliğe, hayat ve ölüm algımıza meydan okuyor. Yani bize şunu söylüyor, sizin son dediğiniz, kayıp dediğiniz şey resmin tamamı değil. Gerçeklik sizin beş duyunuzla algıladığınızdan çok daha fazlası ve adalet de işte o daha büyük resmin içinde işliyor. Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde o yanmayan ateş bize en temelde ne söylüyor? Gelin hikayenin nihai mesajını netleştirelim.
İşte bütün hikayenin özü bu kadar basit ve bu kadar güçlü bir denklemde saklı. Ateş yakmadı, eşittir şiddet sonuç alamadı. O kadar. Bütün o güç, o öfke, o yakıp yıkma arzusu hakikatin özüne dokunamadı bile. Peki bu analizden cebimize ne koyuyoruz? Birincisi, bu hikaye sadece İbrahim'in hikayesi değil, zulmün hakikat karşısında nasıl çaresiz kaldığının evrensel bir sembolü. İkincisi, Allah hakikati bir şekilde korur ve zalimlerin oyununu bozar. Üçüncüsü, ilahi adalet bizim dar penceremizden gördüğümüzden çok daha büyük bir resimde işler. Ve son olarak, belki de en önemlisi, doğru olanın direnişi ilahi bir destekle eninde sonunda mutlaka kazanır. Yani özetin özeti şu, karşımızda duran şey sadece binlerce yıl önce yaşanmış tarihi bir mucize değil. Hayır, bu hakikatin asla yok edilemeyeceğinin, ona asla dokunulamayacağının evrensel bir sembolüdür. Bu bakış açısı aslında bize yepyeni bir kapı aralıyor. Ben de sizi bu kapının eşiğinde bir soruyla bırakayım. Bildiğimizi sandığımız diğer o büyük hikayelere, onlara da mucizenin içindeki metaforu arayarak baksak, acaba neler görürdük? Kim bilir, belki de o en bilindik hikayeler henüz duymadığımız en büyük sırları saklıyordur.